Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar bir dakika, oyun dondu. Bugün takas hesabımdayım. Gördüğünüz gibi kreatör hesabımda değilim. Bugün sizler için 4 tane ayıcık çekilişi yapıyorum. O zaman çok fazla uzatmamıza gerek yok. Hemen ayıcıklarımı size göstereceğim. Birinci petimiz var. Okuyamadığım ismi bir ayıcık işte, anlarsınız. Böyle bir ayıcığımız var. Bunun çekilişi ilk petimiz. İkinci çekiliş petimiz. Bir tane de neşeli ayıcık çekilişi var bu şekilde. Yorumlara hangi ayıcı istiyorsanız onu yazacaksınız. Hangi ayıcı istiyorsanız onu yazacaksınız. Bir de adınızı, kodunuzu yazacaksınız. Şartlar bu kadar değil ama videoyu geçmeyin, söyleyeceğim şimdi. Umut ayıcığı çekilişi bir de. Şunu göstermedim herhalde. Bu, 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 bu. Şu dördünün çekilişi. Bir de çok fazla istenirse bu videoya 1K üstü like gelirse faizka çekilişi de yapabilirim ya da farklı bir şey çekilişi de yapabilirim. Daha özel bir pet bunlardan. O zaman şimdi şartlarımıza geçelim. Çok fazla uzatmaya gerek yok. Birinci şartımız kanalıma abone olmak tabii ki. İkinci şartımız beni yönden takip etmek. Takas hesabıma Elories PKXD takas kodu 4'ten başlayıp 9'a gidiyor. Benim bu hesabımı takip etmek bir de. Bu ikisi hesabımı takip etmek. Kreatör hesabımı ve takas hesabımı takip etmek. Bu videoyu topluluğunuzda paylaşmak. Topluluğunuz yoksa veya kanalınız yoksa sorun değil. Bu videoya like atmak. Adınızı, kodunuzu yorumlara yazmak. Şartlarım sadece bu kadardı. Çok fazla uzatmamıza da gerek yok. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.